Huntington, Vermont.
Benim adım Roy Hines, aşırı pinti biriyim. Eşim Liza ile beraber Vermont'ta yaşıyorum.
Roy'un hayatımıza empoze ettiği idareli hayat tarzına göre sabah dokuz akşam beş düzenli işe gitmek yerine gayretimizi hayvanlara veriyoruz.
Every day, nine to five.
Hadi bakalım, böyle gelin çocuklar.
Kendimi öz kaynaklarını gayet iyi değerlendiren biri olarak tanıtıyorum. Böylesi bizim için daha uygun.
Kocam Roy'u seviyorum ama aman tanrım, acaba o bir pinti mi?
Burası mutfağımız. Sıradan bir buzdolabı. Size paradan tasarruf etme usullerimden birini göstereceğim. Dikkat ettiyseniz kirazların sapları yok. Onları tartmaya götürmeden önce saplarını temizliyorum. Böylece saplarına masraf etmiyorsunuz. Zaten saplarını yemiyorsunuz. Bunlar da aynı işlemi uyguladığım üzümler. Onları ufak asmalarından ayırıyorum ve bu sayede her seferinde hmm, dört beş sent kâr ediyorum. Çok da lezzetliymiş. Şimdi de bu muz kabuğundan bir parça alıyorum. Çoğu insan bunun müthiş bir ayakkabı parlatıcısı olduğunu bilmez.
My husband,
Kocam benim fazladan para harcamama engel oluyor. Bu çok
very
sinir bozucu bir durum.
Soslara asla para vermeyiz. Hazır yiyecek satan dükkanlara giderek ücretsiz olarak aldığım ketçap ve hardalı evdeki boş kutulara dolduruyorum. Mesela bu kaba, dürüst olmak gerekirse beş ya da altı sene önce para vermiştim. Eskimiş gibi duruyor ama hala işe yarıyor. Bu kutu vasıtasıyla tahminimce bu zamana kadar yaklaşık yetmiş beş litre ketçap tüketmişizdir. Herkes gibi ben de tuvalet kağıdı alıyorum. Çift katlı ve ucuz olmasına da dikkat ediyorum. Bu şekilde ortadan ikiye ayırıyorum ve iki ayrı rulo elde ediyorum. Tıraş jiletlerimi tek kullanımlık olarak satın alıyorum. İki ya da üç kullanımdan sonra bıçaklar köreliyor. Bunun için de ayrıca bir kibrit kutusu kullanıyorum. Ve böylelikle bıçakların kullanım ömürlerini uzatarak en azından bir hafta daha dayanmalarını sağlıyorum. Diş macunu bitmeye yakın tüpü neredeyse boş gözükür. Elime sıradan bir ev makası alarak macun tüpünün ucuna doğru kesiyorum. Sonra o parçayı kendi etrafında döndürerek en azından bir hafta daha kullanıyorum. Bunlar benim donmuş varlıklarım. Tabii ki bir kredi kartımız var ama abartmamaya gayret ediyoruz. Kredi kartlarını donduruyorum. Bu sayede ona erişim zorlaşıyor. Şu an buzunu çözmeye uğraşıyorum. Eşimin de kullanmak istemesi halinde üzerinde biraz emek harcaması gerekecek.
Bunlar benim tekrar tekrar ve tekrar kullandığım kağıt havlular.
Reused and reused, and I still
Gördüğünüz gibi hala kullanılabilir durumdalar ve bu sayede yılda sadece kağıt havlulardan yüz dolar tasarruf ediyorum.
I save about towels alone. Coffee is very expensive.
Kahve çok pahalı bir ürün, çarçur etmeden bunu yeniden kullanıyorum. Örneğin bununla daha önce üç dört kez kahve yaptım ancak işi bitmedi.
This one's
Bundan bir bardak daha çıkar.
but I'm still not done with the half. I have one more final
İsterseniz size çay yapabilirim.
window cleaner, costs probably around,
Cam temizleyicisi sprey şişesiyle beraber aşağı yukarı üç dolar.
well, I don't purchase it out of the coffee
Ben bunu yeniden satın almıyorum. Kahveyi dibine boşaltarak kendim imal ediyorum. Çalkalıyorum.
appears to be you will see how
Dışarıdan kirli gibi gözükse de camı nasıl temizlediğine siz karar verin.
I'm saving
Buna her ay harcadığım üç doları cebimde tutarak yılda aşağı yukarı kırk elli dolar tasarruf sağlıyorum.
adds up to maybe clear as daylight.
Gün ışığı gibi parlak.
Harika oldu.
One of the ways that I save money in my
Banyomda kullandıklarımdan beş altı sent tasarruf etmeyi de köpüren bu antiasit tabletlerden birini klozetin içine atarak gerçekleştiriyorum.
one of those bubbling tablets, and I just drop it and voila, sparkling clean.
Ve işte ışıl ışıl parlıyor.
In the tank,
Klozetin su haznesinin içine büyük bir taş veya tuğla yerleştirirseniz, sudan masrafı epey engellersiniz.
just insert or a brick, deal of the water,
Ayda yaklaşık sekiz dolar kar etseniz, yılda bu size yaklaşık yüz dolar yapar.
have probably a lifetime
Tekrar tekrar kullanmam göz önüne alınırsa diş ipinden muhtemelen ömür boyu tasarruf edebilirim.
dentist.
Dişçiye gittiğimde bunlardan ücretsiz numune talep ediyorum. Onlar da seve seve veriyor. Bir iki kez kullandıktan ve üzerinde herhangi bir parça kalmadığına emin olduktan sonra bunu çamaşır ipine asıyorum.
My clothes.
Sonuç olarak Roy, bana rağmen fazladan para harcamayan bir adam.